Arkadaşlar, sizlerle birlikte dün beklediğiniz teori videosu geldi sonunda. Ve bakalım eski bölümlere gideceğiz. Çünkü Titan Speakerman konuşabiliyor mu ona bakıyorduk. Ve bakalım. Dur, oynatma listesine girelim. Nerede oynatma listeleri? Burada. Full ekran serilerini açtık. Ve burada dur 47'yi açacağız. 47. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, bir reklam çıktı. Bakalım burada. Duydunuz değil mi? Sesini biraz netleşti arkadaşlar. Şimdi de 45'i açacağız. Dur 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 dur. Ben o kelimesini fark ettim arkadaşlar. Bir de gelin. Diğer videoya bakın. Ha? Ben de şaşırdım arkadaşlar. Bakalım. Dur. Durun. Skibidi Tuvalet serisi. Evet. Evet, 30. O yakıntı. Dur. Run'ı o kadar net duymadım ama siz duyabildiniz mi hiçbirini? Ben duyamadım ve hadi bay bay. Teori videosu bu kadardı.